Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere terbiyeli kuzu haşlama tarifim olacak. Geçelim hemen yapım aşamasına. İlk önce düdüklü tenceremin içerisine bir miktar zeytinyağı aldım. Üzerine 500 gram kuzu etimi ekledim. Bu şekilde kavuruyorum. Birkaç dakika kavurduktan sonra üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Yarım saat pişmesini sağlıyorum. Yarım saatin sonunda pişmiş olan etlerimi farklı bir tencereye alıyorum. Bu şekilde yemeğim daha rahat görünecektir. Sizlere üzerine 5 adet küçük boy patatesi ekliyorum. 3 adet havuç. Yemeğimizi karıştırıyoruz. Üzerine 2 adet temizlemiş olduğum soğanlarımı bırakıyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Yemeğimizin tuzunu kontrol edebilirsiniz. Yemeğimizi karıştıralım. Üzerine kaynamış olan sudan ilave ediyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum yemeğimizi. Geçelim hemen yemeğimizin terbiyesini hazırlamaya. Yemeğimizin terbiyesi için 1 adet yumurta sarısı, yarım limon suyu, 1 yemek kaşığı un ilavesi yaparak çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra bir miktar katı ise bir miktar soğuk suyla açıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra üzerine kaynamış olan yemeğimizin suyundan bir kepçe ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra hemen yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Yemeğimizin terbiyesini de verdikten sonra 2-3 dakika kaynadıktan sonra yemeğimiz hazır demektir. Çok lezzetli, harika bir yemek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan yemeğimizi kontrol ediyoruz. Evet, yemeğimiz pişmiş, harika olmuş. Etler de lokum gibi pişmiş. Geçelim hemen sunuma. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın.